Hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve maç başladı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Direkten döndü. Kafasıyla vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Üstten gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Maç şimdi bir bir. Direk. Oradan golü var. Gol gol, top filelerde. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Kafayla şut çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. kırk beş saniye kaleyi küçülttü. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Top maalesef kendi kalesine gol attı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın son otuz saniyesi. Güzel bir, akıl dolu bir vuruş. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Yok böyle bir gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Şu top kaybı, o nasıl bir şut? Büyük kafa süper gücü geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol, gol, top filelerde. Şansını üst taraftan deniyor. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. İyi bir vuruş gelmedi. Maç bitmek üzere. Düdükle birlikte maç bitiyor.